Adı GÜLKAFKAS. iki bin yirmi üç yılının yüzüncü tayı. Doğum tarihi on dört Nisan iki bin yirmi üç. Babası Kafkas Şahı, annesi Gülbençe. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Egeberk, Hopa Şahı, Şanslı Kafkas, Rode Kızı ve Büyük Kale isimli taylarla babadan, Sehhar, Cankuruş, Kocademir ve Daldagül isimli taylarla anadan kardeştir.